Patara kuşları biliyorsunuz, herkes burada olduğuna göre yuvamız var. Ve şu anda hem anaç kaplumbağaları hem de yavru kaplumbağa.
Oh wow.
Kova mı? Nergis.
Bir tane daha çıktı.
Çok yakın adam.
Gidiyorlar, denize gidecekler bunlar. Gidecekler.
Denize gidecekler. Yüzecekler.
Bu dalgada girer artık aç. Bu dalgada girer.
Evet, bugün Patara'da gerçekten güzel bir doğa olayı gerçekleşiyor. Nisan ayı gibi başlayan yumurtlama dönemiyle caretta carettalar yumurtaları artık olgunlaşıp çıkmaya başladı. Ve bugün itibariyle birkaç tane yuvadan çıkan karettaları denizde buluşturduk. Biliyorsunuz nesli tükenmekte olan canlıları biz Patara'da, Kaş'ta, bölgemizde koruyoruz ve bunlara sahip çıkıyoruz. Burada da caretta carettalar gerçekten güzel bir şekilde korunuyor. Burada Pamukkale Üniversitesi'nden hocalarımız var. Öğrencilerle beraber yaz döneminde bu kuluçka dönemini takip ediyorlar. İnşallah daha fazlasını Patara'dan bütün denizlerle buluşturma fırsatımız sonraki süreçlerde de olmaya devam eder diliyorum.